ÖrgüTube kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz bebek yeleğinin nasıl yapıldığına hiç uzatmadan hemen geçeceğim. Bunu da ben Alize'nin Happy Baby ipini kullandım. Çok güzel. Daha önce de kullanmıştım. Hatta daha önceki kullandığım kazaktan artan ip bu. Onunla şu anda göstereceğim. Çünkü bununla daha yapacaklarımız var. Ben bunu örerken 5 numaralı şiş kullandım. Çünkü daha yumuşak olmasını istiyordum. 3 ile yaparsam biraz daha sert ve sık olacaktı. Tercih ederseniz öyle yapın ama ben yumuşak olmasını istediğim için şöyle yumuşacık 5 kullandım. Ama 4 de olabilir. İlmek atarak başlıyoruz. Şöyle. İlmek atmayı biliyorsunuzdur muhtemelen. Şöyle atıyoruz. Ben şimdi göstermelik olarak şöyle birkaç tane ilmek attım. Ama yeleğimiz 3 parçadan oluşuyor. 2 ön ve 1 arka. Arkası dümdüz örülüyor ve belli bir yerden sonra koltuk altının kesimleri yapılıyor. Önde ise şöyle bir görüntüde parçamız var. 2 tane de düğme deliği var şuralarda. Zaten belli oluyor. Ben bunu 6 ay ve 9 ay civarında bir çocuğa göre ördüm. Koltuk altına kadar yaklaşık şöyle bir karış kadar bir uzunluğumuz var. Ondan sonra da şöyle gösterecek olursam 5 parmak kadar bir üst kısmı var. Ön kısımdaki parçaların nasıl yapıldığını göstereceğim. Haroşa örgüsü kullandım. Yani önü de arkası da aynı şekilde olan örgüye haroşa deniyor. Şişimizden şöyle ilmekler atarak ilk sıramızı başlıyoruz. Hepsini kendimize bakan taraftan alıyoruz ilmeklerin ve arttırma, eksiltme vesaire yapmadan bir karış olacak kadar koltuk altına örülüyor. Burasıyla koltuk altının yakasıyla koltuk altının arasında da bir 3 parmak kadar var. Bunların hepsi aslında göreceli şeyler. Yani sizin kullanacağınız ipin kalınlığına ve kullanacağınız şişin boyutuna da bağlı. Yani bu yaptığım sayıları siz daha ince bir şişle yaparsanız bu yelek çok küçük olacaktır. Daha kalın bir iple yaparsanız da büyük olacaktır. O yüzden kendi sayılarınızı kendinizin bulması gerekiyor.
Şimdi daha büyük birine yapmak için sayıları daha fazla yapmanız lazım. Onu da deneme yanılma yoluyla anlayabilirsiniz ancak. Ben şimdi sayı söylesem yanlış olur. Ama aynı benim ipimin numarasıyla, adıyla ve şişimin numarasıyla aynı yapacaksanız o zaman boyutu da aynı olur. İlk sıramızın haroşasını tamamladık. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu ön parçaları 40 ilmek başladım. Şurası 40 ilmek. İki parça da aynı. Arka parça ise 46. Yani ikisinin arasında 6 ilmek var. O 6 ilmek de şu kenardaki boşluğa gidiyor zaten. Haroşa yaparken ben ipi arkaya atıp ilk ilmeği her zaman örmeden alırım ve ipi kendime doğru çekerim ve tekrar haroşa örmeye devam ediyorum. Bu sırayı da ördükten sonra yapılacak işlemlere geçeceğim. Şimdi bu sırayı da tamamladım ben. Farz edelim ki ördük. Şimdi yaklaşık bu kadar ördüm. Yani burada önemli olan koltuk altı bir karış kadar. Bundan arasında 3 parmak kadar bir mesafe var. Oradan itibaren yaka kesimini yapıyoruz. Yaka kesiminde her sırada bir tane kesim yapıyorum. Her sırada bir tane ve bitene kadar kesim burada devam ediyor. Koltuk altında sadece şurada bir kereye mahsus olmak üzere 3 tane ilmeğin kesimi yapılıyor. Şimdi ben her sırada ilmeği nasıl kesiyorum onu göstereyim. İlmek kesmeyi bilmiyorsanız şöyle hemen göstereyim. 2 tane ilmeği birlikte tutarak üzerinden ipi atıyoruz ve kesmiş oluyoruz. Sonra yolumuza devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar gidiyoruz ve dönüşte tekrar bir tane kesiyoruz. Yani gidişte gidiyoruz, dönüşte bir tane ilmek kesiyoruz. Bu şekilde yaka kısmının kesimi devam ediyor. Her iki parça da aynı şekilde yapılıyor. Sadece parçaların bir tanesinde iki tane düğme deliği var. Yani ilik açılıyor. Diğer parçada ilik açma yok. O dümdüz. Böyle dönüyoruz tekrar. Burada bir şey yapmadık. Çünkü koltuk altı ile yaka arasında 3 parmak kadar bir boşluk var. Sonra koltuk altı kesimi yapılıyor. Bu arada kanala abone değilseniz hemen abone olmanızı tavsiye ediyorum. Videoları anında görebilmeniz için abone olabilirsiniz.
Ve yine geldik buraya. Dönüyoruz ve kesim burada devam ediyor. Tekrar bir tane kesim yapıyoruz. İkisini birlikte tutarak bir kesim daha yapmış olduk. Böylece bu giderek üçgen şekli alacak. Şöyle dümdüz kesilecek. Gidiyoruz. Ve koltuk altını göstereceğim şimdi. Hiç bilmeyenler için gösteriyorum. Siz tabii ki biliyorsanız bunlar size çok basit gelecek. Ben bilmeyenler için göstermeye çalışayım hemen hızlıca. Devam ediyorum. Şimdi burada koltuk altının kesimini yapacağım. Onun için de yine iki ilmeği tutup kesiyoruz. Geri yerine koyuyoruz. Tutuyoruz. Kesiyoruz. Yerine koyuyoruz. Kesiyoruz ve yerine koyuyoruz derken işte koltuk altı burada kesilmiş oldu. Buradan sonra dümdüz örmeye devam ediyoruz. Zaten haroşa olduğu için bunda çok fazla böyle ayrıntılı bir anlatılacak bir detay yok. Böyle devam ediyor. Sonrasında şurada dediğim gibi bir tane gidip gidip kesiyoruz. Şu görüntü oluşuyor. Ve ucunda artık şişin üzerinde tam 12 tane ilmek kalacak kadar kesim işlemine devam ediyoruz. Koltuk altı bir kere kesildi. Sonra dümdüz devam ettik. Ve 12 ilmek kaldıktan sonra da kapanışı yapıyoruz. O da zaten ilmek keser gibi yapılıyor. Sonuna kadar gidilince de kesim işlemi ve kapatma işlemi burada bitmiş oluyor. Bunda düğme iliği yok. Diğer parçada var. Şimdi bu videoda çok ayrıntı olmasın. Yukarıda link çıkacak. İliği nasıl açtığımı gösterdiğim video vardı. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bu parçaları birleştirme işlemine geçelim. Bunda da her iki tarafta aynı sırada üçer tane kesim yaptık ve dümdüz ördük. Bunlar zaten basit şeyler. Şimdi bu parçayı buraya, bu parçayı da buraya dikeceğiz. Nasıl dikeceğiz? Bir tane iğneye ihtiyacımız var. Öncelikle nereden dikelim? Kenarlardan dikelim. İpimizden alalım. İp de az kaldı. Haroşanın güzelliği önü arkası aynı olduğu için istediğiniz yerden dikebiliyorsunuz. Şöyle tam uç kısmından iğneyi geçirdim. Tam karşı noktasından da geçiriyorum. İpin ucunu şuradan bağlıyorum.
Ve dikmeye başlıyorum. Şöyle karşılıklı kenarları birbirine dikiyoruz. Burada önemli olan kaydırma yapmamak, ilmekleri tam birbirine denk getirmek önemli. Koltuk altına gelene kadar dikişimi yapacağım. Karşı kenarı da aynı şekilde dikeceğim. Sonra da omuz başlarını birbirine dikeceğim. Dikiş işlemlerini tamamladım. Her tarafını diktim. Burası tersi şu anda. Belli oluyor zaten, kusurlar hep tersinde. Çeviriyorum. Burası düz tarafı. Ve dikmişken düğmeleri de diktim. Düğmeler de çok güzel uyumlu oldu. Güzel buldum bunları. Ve ilik yerlerinden şöyle geçirdiğimiz zaman yeleğimiz hazır. Ben burada sadece fikir vermeye çalışıyorum. Yani bunların süslenmesi ya da işte hayal gücünüze kalmış artık diğer kısımları. Böyle yapıyorum. Anlatımlı videoları yükledikten sonra Instagram'dan, Facebook'tan çok güzel fotoğraflar geliyor. Yani öyle bir süslenmiş ki sanki bambaşka bir model gibi. Onları da görmek isterseniz Instagram ve Facebook adreslerimiz yine aynı isimle bulabilirsiniz. Şimdi sıra geldi bunun süslenmesine. Şuraya bir ayıcık yapacağım ben. Ayıcık için sihirli halka yapıyorum. Şöyle çeviriyorum ve zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir. Sonra ikili trabzan, 3, 4, 5, 6, 12 tane ikili trabzan yaptıktan sonra halkayı kapatıyorum sıkıca ve iki parçayı birbirine bağlıyorum. Şöyle. Bu ipi de arkadan sabitlememiz gerekiyor ki yoksa bu kendi kendine sürekli açılacak. Şöyle şuradan sihirli halkanın ipini düğümlüyorum. Buradan sonra üst sıraya çıkıyoruz. İki zincirle. Her sıraya, her trabzanın tepesine İkili trabzanlardan ikişer tane batırıyoruz. Siz süslemesini farklı da yapabilirsiniz. Ya da süslemeye de gerek duymayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi birazdan bunun santimetre cinsinden ölçülerini de söyleyeceğim. Çünkü sizin ipiniz nasılsa farklı ebatlarda çıkabilir. Ona göre ölçerek yaparsınız. Ben ayıcık yapmak istedim. Aslında papyon gibi süslemeler de olabilir ya da araba gibi, tren gibi şeyler de yapılabilir. Şimdi sıra sonuna geldim. Tam şu noktaya batırıp içinden geçiriyorum ve 1 2 zincir çekiyorum. Şimdi ayıcığın kulaklarını yapacağım. Hemen şuraya batırıp ikili trabzan 2 3 4 5 6 ve 7 tane ikili trabzan yaptım. Hemen dibine batırıyorum. 2 3 4 tane sık iğne yaptım ve bir zincirle tekrar dibine batırıp 2 3 4 5 6 ve 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra tekrar dibindekine batırıp bir sık iğne ile kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ayıcığın kulakları tamam. Şimdi ipi kesiyorum burada. Arkaya alıyorum. Şimdi ayıcığın diğer ayrıntıları kaldı. Üzerine başka bir renk ipten ağız kısmını yapacağım. Yine sihirli halka. Sadece şu göbeğindeki 12 tane ikili trabzanı yapacağım. Ayıcığın ağız kısmını da yaptım. Bir kat ikili trabzandan. Şimdi kenarından bunu tamamen bir sık iğne geçeceğim. Güzel görünmesi için. Yapsanız da olur, yapmasanız da şöyle bir sıra sık iğne geçiyorum. Sonrasında bunun gözleri ve diğer ayrıntıları kalıyor.
Ayıcığın kenarını sık iğne geçtim. Şimdi bu iki parçayı üst üste dikeceğim. Sonra gözler ve diğer ayrıntılar kalıyor. Şimdi ağız kısmının süslemesini yapacağım. Şuradan bir tane ip geçiriyorum. Diğer taraftan da tam simetrik olacak şekilde şöyle alıyorum. Bir tane de alttan çok sıkmadan şöyle bir ağız yapısı oluşturdum. Şimdi bunu buradan düğümlüyorum ve gözlere geçiyoruz. Gözler tam şuralara denk gelecek. Arkasından ipi düğümleyeyim önce. Gözlerin yerini belirleyelim. Birinci göz tamam. İkinci gözü de eşit mesafede yapıyoruz. Gözlerimiz tamam. Şimdi bunu dikeceğimiz yeri belirleyip bu iple buraya dikeceğiz, monte edeceğiz. Bunun işi bitti. Şimdi şurada şekil bozukluğunu düzeltmek için ve biraz daha güzel durmasını sağlamak için kenarını sık iğne ile geçeceğim. Geçmeden önce dediğim gibi bir ölçü göstereyim mezurayla. Yaka kısmından etek kısmına kadar tam 30 santim. Koltuk altından aşağıya 20 santim. Eni de 22 santim kadar. Şurası 15 santim civarında diyebilirim. Şimdi sık iğne ile nasıl yapacağım? Yine aynı iple ya da farklı renk bir iple de gidilebilir aslında. Şurayı açalım. Nereden başlarsak başlayalım, etrafını dolaşacağımız için aynı noktaya geri geleceğiz. O yüzden görünmeyecek bir köşeden başlamayı tercih ediyorum her zaman. İpimi alıyorum. 3 numaralı tığla ipi sabitledim ve sık iğne yapmaya başlıyorum. Şöyle Her deliğe birer tane sıkıştırmadan, örgünün yapısını bozmadan sık iğneleri yapıyorum. Buradan başladım. Etrafını dolaşacağım ve aynı noktaya tekrar geleceğim. Böylelikle turumuzu tamamlamış olacağız. İşte tüm kenarlarını dolaştım ve bu görüntü oldu. Daha gördüğünüz gibi düzgün duruyor. Bir de koltuk altlarına dolaşacağım yine aynı şekilde sık iğne ile. Bunu zıbın gibi de oldu aslında. Şöyle çıkartıp çocuğu saran, sıcacık tutacak bir yelek oldu. Bir tek bu kaldı. Bunu da dikeceğim. Mutlaka deneyin ve denediklerinizi bizimle paylaşın sosyal medya hesaplarımızdan. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kafanıza takılan bir şey varsa da onu yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Abone değilseniz de mutlaka abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.